Evet sevgili seyirciler, bu hafta e, İngiltere'ye, İsviçre'ye ve Hollanda'ya bağlandık. Hem Avrupa'daki sosyal güvenlik hakları konusunda da sizleri bilgilendirmeye çalıştık. Ancak şimdi sizlerden gelen soruları mümkün olduğunca cevaplamaya çalışacağız. Berlin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Müşavirliğinden müşavirimiz Ahmet Nazif Bey bugün programımızın konuğu. kırk yedi yaşındayım, e, Türkiye'den emekli olabilir miyim? Ne kadar yatırmam lazım? Ki genel sorular vardı. Benzer bir soruydu. Erkeklerde yirmi beş yıl değil mi?
Erkeklere yirmi beş, kadınlara yirmi yıl borçlanılması lazım geliyor.
Halis Yılmaz Bey Gießen'den diyor ki otuz sene çalıştım. Türkiye vatandaşlığına geçtim. Tekrar e, Türkiye'de çalıştım bin dört yüz küsür gün. bin lira üzeri almam için ne kadar yatırmam gerekiyor diyor. Bu yatırma işlerini, yani para hesaplatırmalarını farklı mı yapmaları lazım? Yani bin lira üzeri almak için
Şimdi onu yapabiliriz ama tabii biz burada kim ne kadar para alacak falan ben pek onu tas tasvip etmiyorum ama dokuz yüz işte ne kadar yirmi beş otuz yıl borçlanması lazım geliyor.
ve kişiye özel bir soru oluyor.
Veya veya daha fazla meblağın yatırması lazım. Yani sekiz, asgari sekiz lira elli kuruş, sekiz lira elli değil de on lira on iki lira.
Yatırması gerekiyor. Evet. Çünkü bazı sorulması gereken sorular da var kişiye özel.
Evet.
Ee, rica edeceğiz, konsolosluğa müracaat edecekler. Diğer sorumuz İsmail Erciyes Esen'den diyor ki altmış beş yaşındayım. Ben de diyor yani ne kadar yatırayım, ne kadar alabilirim diye sormuş. Genel cevap vermiş olalım. altmış beş yaşında.
Ee, onun için beş bin dört yüz gün yeter, on beş yıl yetiyor.
Evet. on beş yaşından dolayı.
Ee, o, evet, yaşına göre hemen emekli olur yani.
Evet. E, isterse ne kadar çok borçlanırsa en üst düzeyden de alır.
Yine de alabilir.
Türkiye'de çalışarak isim vermek istemeyen bir vatandaşımız ama Hannover civarından aramış. Türkiye'de çalışarak emekli oldum. Bunu Almanya'da emekli yerlerine bildirmem gerekiyor mu? Bu soruyu Ahmet Bey şöyle cevaplamanızı rica edeceğim. Vatandaşlar bazı bilgileri çok para alayım, az bilgi vereyim falan bazı bilgi kaçakçılığımız var. Sonuçta bu konuda ne diyeceksin sen bununla bağlantılı olarak?
Ee, şimdi tabii bu çok çok önemli. Ee, ne olursa olsun buradan herhangi bir şekilde kişi bir yardım alıyorsa veya kişiden bazı konularda bilgi isteniliyorsa aylığıyla ilgili veya özel durumlarla ilgili o bilgiyi vermek zorunluluğu var. Bunu bildirmemesi halinde kendisi e, cezalı duruma düşer.
Düşer, bildirecek.
E, o da o da iyi bir durum olmaz. Ondan dolayı da hiç bilgi saklamanın bir anlamı yok.
Mukaddes Turpul Hanım Hanau'dan
Herkes hakkında razı olacak. Yani neyse onu söyleyecek, yapacak ama ondan sonra hakkında razı olacak.
resmi bilgiyi verecek.
Evet, resmi bilgi verecek.
Hanau'dan Mukaddes Hanım hemen hemen herkesi ilgilendiren bir soruda yine. Türkiye'de az bir günüm, o yüz kırk beş günüm var diyor. Türkiye'de emekli olmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor?
Ee, onun tabii yaşına göre değişir. Ee, ne zaman ne zaman çalışmaya başladı ona göre değişir.
Yaşı belirtiyorum. Yaş. Çalışma süresi.
Ee, en az beş bin gün e, prim ödemesi lazım geliyor.
Evet.
Daha fazlası da dediğim gibi yaşı ve çalıştığı tarih önemli. Ona göre belirlenir yani.
Havva Tosun Hollanda'dan diyor ki askerlik için çok para istiyorlar. Bunu diyor protesto için, hatta telefona bağlamak istemiş. Biz telefona almıyoruz çünkü bir en az beş dakika bu yakınmayı dinlememiz gerekiyor. Diğer seyircilerimizin, ama genel anlamda alalım. Haklıdır vatandaşımız. Lütfen on on beş bin euroyu nereden bulacağız askerlik için? Bildiğim kadarıyla beş bin euro.
on on beş bin, on on beş bin euro diye bir şey yoktur.
Yanlış bilgi.
Hayır, otuz sekiz yaşına yaşını dolduruncaya kadar kişi para yatırabiliyor. Bu da beş bin iki yüz on bir euro, avro olması lazım.
Tabii. O, evet.
Evet. on bin falan değil.
Dolayısıyla beş bin euro geçmiyor.
Yanlış e, bilgi vermişler.
Yine bir pro, bir şikayet daha var. Sizi tabii resmi makamlardan burada bulunca iletiyorlar. Mehmet Dursun Saarland'dan diyor ki, şikayetim şu, emeklilik sadece Türkiye üzere. Buradaki emekliliği konuşsunlar. Burada zam yapılmayacak mı? Yani millet tabii bu vatandaşın isteği. Türkiye'den emekli olmak istiyor da buradaki emekliliklere zam olmayacak.
E tabi doğru söylüyor yani. Esasında e, söylediğin gibi Almanya'da e, bu sosyal ödeneklere bayağı kısıtlamaya gidildi. Bunlardan bir tanesi de işte emeklilik aylığı. Emeklilik aylığı uzun süre hatta hiç zam yapılmadan devam ettirildi yani.
Evet.
Bu da aynı şekilde maalesef burada çok fazla artmıyor yani.
Bu tabii medyada işlendikçe gündeme gelir.
Çok çok asgari artıyor yani.
Sema Ateş hanımefendi Dortmund'dan, teyzem diyor Almanya'dan emekli. Hartz dört alıyordu. Türkiye'den babasının emekliliğini alıyor yetim olduğu için. Diyor ki bir de Türkiye'den kendim emekli olsam. Babasının emekliliğini alıyor. Hartz dörtü var ama Türkiye'den emekli olursa
Şimdi tabii şunu söylemek lazım. Bu Hartz vier dediğimiz e, ikinci basamak işsizlik parasında tüm gelirlerin bildirilmesi lazım geliyor.
evet.
Herhalde bildirmiştir diye düşünüyorum.
Bildirmiştir. Bildirmemişse biri kesilir herhalde.
He, yani e, yok, onu bildirmesi lazım gelir bir. Bildirmesi halinde de bildirmesi halinde biraz Hartz vier'den e, ikinci basamak işsizlik parasından kesinti olur.
Kesilir.
Ayrıca ayrıca Türkiye'den kendisi borçlanarak emekli olması halinde de babasından bağlanan aylık kesilir.
Tabii yani çok çok çabuk emekli olmuş oluyorlar. Bir de bir sürü parayı alalım. Yani olmuyor.
E, yok, hepsi hepsi bir arada olmuyor yani.
Tabii. Mantıken de öyle zaten. Ee, Arbeitslos'um yani işsiz.
İşsizim, evet.
İki sene Arbeitslos olunuyor. İşsiz olunuyor. Ama işe girip tekrar çıkarsam yine iki sene mi? Yani hemen,
Yok, hemen olmaz. Ee, tabii en az bir yıl çalışması lazım geliyor. Ama o zaman işsizlik parası hak sahipliği, onun süresi daha az olacaktır. O son yedi yıldaki tüm çalışmışlığına göre o belirlenir yani.
yani bu da biraz uyanık bir soruya benziyor. Hemen girip çıkayım bir ay olmaz.
Yok, hemen olmuyor, hemen olmuyor, hemen olmuyor.
Tabii. Yani işsizlik parası primi yatması gerekiyor.
Ama daha az yani işte altı ay alır veya da biraz daha fazla alabilir.
Türkiye'den bir vatandaşımız e, Metin Abdugan Bey, Almanya'ya gelmek istiyorum. Eşimin oturumu süresiz. Çocuğum Alman vatandaşı, nasıl gelebilirim? Tabii e, dil şartı var.
Yine vize vizeye tabii e, dil şartı var. Asgari e, düzeyde Almanca bilmesi lazım geliyor. Sınava girmesi lazım geliyor.
Tabii, süresiz de olsa o mekan, ev
Bir de eşinin eşinin burada e, işte evi, geliri yeterliyse sorun olmaz.
yeterli olsa son. Peki. Son bir dakikamız kala mümkün olduğunca bitirmeye çalışalım. Hayriye Özmen Hanım diyor ki beyim vefat etti, emekliliğini alıyorum onun. O yüzden de oturumumu uzatmıyorlar. Yurt dışı yapmak istiyorlar. Bu konuda siz demişsiniz ki ateşelik olarak vatandaşlarımızın sorunlarıyla ilgileniyoruz.
Tabii tabii tabii.
Dortmund'daki çalışma müşavirliğine, ateşeliğine müracaat ederlerse ateşeliğine. E, Düsseldorf.
Düsseldorf'ta çalışma ateşeliğimiz var. Evet.
Tamam. Dortmund oraya bağlı olduğu için.
Dortmund oraya var.
Tamam.
Evet.
E, oturumunu uzatmıyor, yurt dışı yapmak istiyorlar. Direkt müracaat etsinler. Değil mi?
Ee, tabii onların Avrupa İkamet e, Kanunu var. O ikamet kanunu çerçevesinde sınır dışı edilmeleri de o kadar kolay değil. Asgari en az burada on beş yıl ikamet etmişse sorun olmuyor.
Ama beyi burada çalışıyor yıllardır. Emeklilik parası.
on beş yıl, on beş yıl ikamet etmiş sorun olmaz. Bazı tehditvari bir şekilde e, dediğim gibi yabancılar dairesinden böyle şeyler söyleniyor ama e, bunun dediğim gibi e, yasal gerekçesi yoktur yani. Kamu düzenini bozmadığı sürece oturumu herhangi bir şekilde iptal edilmez.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, haftaya bir başka programda buluşmak umuduyla hoşça kalın efendim.